Huneyn, bozguna uğrayanı. Huneyn, Mekke ile Taif arasında Mekke'ye üç bin mesafede bulunan bir yerdi. Bu yörede iki büyük kabile ikamet ederdi. Biri Havazin, öteki Benu Sakif'ti. Bunlar en savaşçı Arap kabileleriydi. İslam'ın en azılı düşmanlarıydı. Hazreti Peygamber Mekke çevresindeki putları ve şirk kalıntılarını temizlerken bu iki müşrik kabileyi kendi hallerine terk edemezdi. Tevhid mücadelesi bunca gelişmeden sonra şirk merkezi niteliğindeki bir bölgeyi de dize getirmeliydi. Öte yandan bu iki kabile de çevredeki putların devrilmesini hazmedememişti. Anlaşarak Müslümanlar üzerine hücum etmeye karar vermişler, yakınlarındaki küçük kabileleri de yanlarına çekmişlerdi. Havazinlilerin reisi Malik bin Avf otuz yaşlarında ateşin bir delikanlıydı. Ölüm kalım savaşına hazırlandığının bilincindeydi. Bu yüzden de kadınları, davarları ve tüm hayvanları birlikte cepheye sevk etmişti. Aslında ihtiyar Düreyd'in de dediği gibi bozguna uğrayanı hiçbir şey çeviremezdi. Hele hele şirkin çöküşünü hangi kuvvet önleyebilirdi? Çünkü Allah kafirler istemeseler de dinini galip kılacak, nurunu itmam edecekti, vaat etmişti. Hazreti Peygamber Abdullah el-Eslemi'yi göndererek düşman hakkında bilgi edindi. Sonra Mekke'ye Attab bin Esed'i vali tayin etti. Mekkelilerden iki bin kişilik bir kuvvet temin ederek orduyu takviye etti. Şimdi İslam ordusu on iki bin kişilik bir mevcuda sahipti. Safvan bin Ümeyye henüz Müslüman değildi. Zırh ve mızraklara sahipti. Hazreti Peygamber ondan emaneten silah alarak ordusunu teçhiz etti. Demek ki gerektiğinde böyle bir yola da gidilebilirdi. Düşmandan silah temin edilirdi. Hazreti Peygamber Huneyn'e hareket etti. Henüz Müslüman olmamış ya da İslam'a iyice ısınmamış yetmiş seksen kişilik Mekkeli bir grubu da beraberinde götürmekteydi. Gurur felaketti. İslam ordusu mükemmeldi. Şimdiye dek hiç böylesine bir ordu temin edilememişti. Ulaşılan bu netice Müslümanlara gurur vermekteydi. Hatta içlerinden bazıları bu ordu artık asla azlıktan dolayı yenilmez diye görüş belirtmekten çekinmemekteydi. Bu bir anlamda başarıyı çoklukta ya da kuvvette görmekti. Doğru değildi. Evet, çokluk başarı sebeplerinden biri olabilirdi ama asla yeter sebep olarak değerlendirilmemeliydi. Düşman hiçbir zaman küçümsenmemeliydi. Çünkü canından vazgeçen çakal aslanın gözünü oyabilirdi. Doğru olan gerekli tedbiri aldıktan sonra zaferi Allah'tan dilemekti. Zira başarıyı ancak Allah ihsan ederdi. Başarı şükrü gerektirirdi. Bu Rabbimin lütfundandır deyip nefse pay çıkarmamak gerekti. Aksi halde zafer bir anda felakete dönüşebilirdi.
Pusu. İslam ordusu şimdi Huneyn'e ilerlemekteydi. Vakit geceydi. Yol yeterince geniş değildi. Ordu değişik yolları takip edecekti. Öncü birlikler Halid bin Velid komutasındaydı. Düşman ise pusuda beklemekteydi. Sabah alacakaranlıkta öncü birlikler Huneyn'e inmek üzereydi. Tam bu sırada iki taraftan ok yağmuru başlayıverdi. Ordu neye uğradığını bilemedi. Bir anda şaşırıp birbirine girdi. Ok yağmurunu düşmanın hücumu takip etti. Öncü birlikler beklenilmeyen bir anda bozguna uğrayıverdi, ricat etti. İkinci hattaki Mekkelilerden oluşan birlikler de tutunamadı. Şimdi tam bir panik vardı. Herkesi bir korku almıştı. Kur'an bu durumu şöyle haber verdi. Huneyn Savaşı'nda çokluğunuza mağrur olmuştunuz. Fakat bu hiçbir işinize yaramamış, yeryüzü bütün genişliğine rağmen size dar gelmiş ve geri dönüp kaçmıştınız. Hatta bu panik üzerine yüreklerinde iman pekişmemiş olanlardan bugün artık sihir bozuldu, bu bozgun denize kadar gider diyenler görülmekteydi. Artık Arapların atalarının dinine döneceklerini düşleyenler bile gözlenmekteydi. Halbuki iman ve sebat Müslümanları sayıca üstün ordulara kaç kez galip getirmişti. Demek ki iş sayı ve teçhizat üstünlüğüyle bitmemekteydi. Sabredilmezse sayı üstünlüğü ne etsindi? Ama Hazreti Peygamber zor anlarda acele etmez, soğukkanlılığını muhafaza ederdi. Ey Müslümanlar, nereye? Şecaat ve yiğitlikle tüm Müslümanlardan önde gelirdi. Huneyn Savaşı da bu gerçeğin en canlı şahitlerinden biriydi. Sabah olmuş, güneş doğmuştu. Çevre görülmekteydi. Hazreti Peygamber hayvanının üzerinde dimdikti. Yerindeydi. Bir adım bile gerilememişti. Hayvanını ileri ileri sürmekteydi. seksen kadar ensar ve muhacirle beraberdi. Kaçan Müslümanlara şöyle seslendi. Ey Müslümanlar, nereye? Bana doğru geliniz. Ey Allah'ın kulları, buraya geliniz. Ben peygamberim, yalan yok. Ben Abdülmuttalib'in torunuyum. Abbas ve akrabasından bazıları Hazreti Peygamber'in devesinin başını tutmuş, ileri gitmesini önlemeye gayret etmektelerdi. Savaş peygamberi Hazreti Muhammed amcası Abbas'a, ey Akabe'de beyat edenler, ey Rıdvan ağacı altında söz verenler diye seslen dedi. Abbas gür sesliydi, seslendi. İşitenler lebbeyk, lebbeyk diye koşup geldi. Müslümanlar Hazreti Peygamber'in etrafında yeniden kümeleşti. Şimdi artık kimsede korku yoktu, gönüllere sükunet hakim olmuştu. Hazreti Peygamber dua etti. Allah'ım, Bana olan zafer vaadini yerine getir ve yerden bir avuç toprak alıp düşman tarafına serpti. Haydi şimdi sıdk-ı sadakatle saldırın komutunu verdi. Savaşa yeni girilmişti. Düşman kısa sürede yenildi. Kadınları, çocukları, davarları ve eşyaları bırakıp çekildi. Müslümanların paniğini Allah'ın inayeti ve Hazreti Peygamber'in şecaati önlemişti. Ama düşmanın bozgunluğunu tedbir diye düşünenlerin hiçbiri durduramamıştı. Sonra Allah peygamberinin ve müminlerin kalbine güven veren rahmetini, sekineti indirdi. Sizin görmediğiniz kuvvetler göndererek kafirleri bozguna uğrattı. Bu savaşta bulunup da sonradan Müslüman olanlar, Huneyn'de kendilerine hiç görmedikleri kimselerin hücum ettiğini bildireceklerdi. Allah neye kadir değildi? Allah müminlere birçok yerde yardım etmişti. Hazreti Peygamber kaçanların takip edilmesini emretti. Esirler ve ganimetler Cirane'ye sevk edildi. Çünkü şirkin tamamen ezilmesi gerekti. Orduyu ikiye taksim etti. Ebu Amir el-Eş'ari komusundaki birliği Evtas taraflarına kaçanlar üzerine gönderdi. Kendisi de şirkin önemli yuvalarından biri olan Taif üzerine gitti. Taif'in direnişi. Taif bağlık bahçelik bir yerdi. İklimi oldukça serindi. Kalesi tepe üzerinde ve muhkemdi. Taif'e Hazreti Peygamber'in bu ikinci gelişiydi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem on sene önce de Taif'e gitmişti. Onları İslam'a davet etmişti. Gördüğü karşılık ise pek hazindi. Ama bu gidiş fetih içindi. Önce olarak gönderilen Halid bin Velid bin kişilik bir kuvvetle Taif kalesini çevirdi. Daha sonra Hazreti Peygamber maiyetindekilerle geldi, kuşatmaya iştirak etti. Huneyn'in yemik komutanı Malik bin Avf ve beraberindekiler de Taif'teydi. Kale epeyce yüksekti. Taifliler mancınık kullanmaktaydı. Oklar Müslümanlara erişmekte, zarar vermekteydi. Halbuki Müslümanların korunması her şeyden önce gelirdi. Hazreti Peygamber bu savaşta birkaç taktik denedi. Bunların ilki debbabe denilen surlara hücum için kullanılan yeni bir silahtı. Düşman buna kızgın çiviler fırlatmakla cevap verdi. Zaman zaman debbabelerin üstündeki derileri deldi. İkinci olarak Taif kalesi dışındaki hurma bahçelerini imha ettireceğini ilan etti. Taifliler bu bahçelerin yakılması yerine harp ganimeti olarak alınmasını teklif etti. Aslında bu Taiflileri teslime zorlamak içindi. Neticeye tesir etmedi. Hazreti Peygamber de tehditle yetindi. Bir başka taktik olarak Müslüman olan kölelerin hürriyetlerine de kavuşacaklarını ilan etti. Bu ilan epeyce kölenin Taif'ten kaçarak Müslüman olmasına ve hürriyetlerine kavuşmasına vesile teşkil etti. Ama netice yine değişmedi. Yani Taif direnmekteydi, direnecekti, bu belliydi.
Nitekim on beş yirmi gün böylece geçti. Hazreti Peygamber ashabıyla istişare etti, taktik değiştirdi, kuşatmaya son verdi. Çünkü Taif'ten şimdilik bir zarar gelmeyeceği belirlenmişti. Sulh yoluyla halletmek daha isabetliydi. Taif kuşatmasında on beş şehit verildi. Bunlardan biri de Abdullah bin Ebi Bekir'di. Hicret esnasında babası ve Hazreti Peygamber'e hizmet etmişti. Şimdi o da şehitti. Taif'ten dönerken Hazreti Peygamber'e, Sakif oğullarına beddua etseniz dediler. Peygamberimiz, Ya Rab, Sakif oğullarına doğru yolu göster, onları bize gönder niyazında bulundu. Sakiflilerin hidayeti için dua buyurdu. Zaten onun sünneti buydu. Müslüman gayrimüslimlerin hidayeti için dua ve niyazda bulunurdu. Sonuç umulduğu gibiydi. Taiflilerin bir sene içinde Medine'ye heyet gönderdiler. Müslümanlığı kabul ettiklerini bildirdiler. Peygamberimizin duası bir kere daha kabul olmuştu. Zaten onun duası makbuldü. Onun ümmeti de necat bulur, kurtulurdu. Yeter ki ona ümmet olunsundu.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.